Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Bitcoin bir süredir çöküş yaşıyor. Bayağı bir düştük. Size ben bu videoda potansiyel olarak en dip noktadan nasıl Bitcoin alabileceğinizi göstereceğim. Bu arada bugünkü incelediğimiz grafik bazılarınıza garip gelebilir arkadaşlar. Bu logaritmik Bitcoin grafiği. Logaritmik Bitcoin grafiğinde size göstermek istediğim 2-3 nokta var. Burası 2011 yılı arkadaşlar. Bitcoin ilk çıktığı zamandan beri. Daha sonrasında logaritmik bir grafik çizdikten sonra, yani en dip noktalara ve en tepe noktalara dokunacak şekilde çizgilerimizi çizdiğimiz zaman gördüğünüz üzere Bitcoin aslında hiçbir zaman bu mavi çizgilerin dışına çıkmadı arkadaşlar. 2011'den beri çıkmadıysa ve bu bizim yaşadığımız ilk ayı sezonu değil. O yüzden bu mavi çizgilere ben güvenebiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde normal grafiğe baktığımız zaman burada görüyorsunuz ki 20.000 dolar seviyesine çok yaklaştık. Peki burayı kıracak mıyız? Zaten bunun videoda size daha detaylı şekilde anlatacağım. Ama bence arkadaşlar evet, 20.000 doların da altını görme ihtimalimiz gayet yüksek. Her neyse arkadaşlar, isterseniz şimdi videoya geçelim ama videoya geçmeden de kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ne kadar kişi beğenirse videoyu o kadar kişiye önerili video. O yüzden kanalın gelişmesine yardımcı oluyor. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi korku güven endeksi şu an ölü. <laughs> Eksi 14. Şaka yapıyorum. Tam ölü değil arkadaşlar. Ama 11 de şu an. Bu da gerçekten çok yüksek bir rakam. Korku tavan yapmış durumda yani şu anda. Şimdi analize bu logaritmik grafikle başlamak istiyorum, az önce söylediğim gibi zaten. Biraz grafiği büyütürsem arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir zaman bu mavi çizgilerin altına düşmedik. Bu tablonun birkaç tane çizim yöntemi var arkadaşlar. Bu onlardan birisi. Başka bir tane daha var, onu da göstereceğim sizlere. Ama yani aşağı yukarı aynı şeyi ifade ediyor hepsi. Bu mavi çizgiler bence bizim dikkat etmemiz gereken şu an en önemli çizgiler. Çünkü ayı sezonu ve boğa sezonlarını gösteriyor. Gördüğünüz gibi 2011'de 32,5 dolardan bir sonraki pump'ta 150 dolara çıkmışız. Pardon, 1500 dolara çıkmışız arkadaşlar 2014'e kadar. 2014'teki ayı sezonundan sonra aynı şekilde devam etmiş ama bu ayı sezonunda farklı olan bir şey var arkadaşlar. Her zaman bir önceki all time high fiyatı bir sonraki dip fiyatın altında kalıyordu. Gördüğünüz gibi yani burada 1000 dolarsa buradaki 1500 dolar ekranda görebilirsiniz. Bu sezon öyle olmayacak gibi gözüküyor çünkü geçen seneki yani 2017'deki all time high 20.000 doların altına düşebiliriz. Burada göstermek istediğim şey de mesela boğa sezonun en tepe noktasında almış olsaydınız ve 4 sene bile beklemiş olsaydınız, yani ayı sezonundan sonra bile %400'e yakınlık bir kar elde etmiş olacaktınız. Maalesef bu şu an o kadar mümkün değil gibi gözüküyor.
Az önce de söylediğim gibi şu an bu Bitcoin'in bütün tarihinde var olmuş olan bu grafiği kırmak tehlikesindeyiz arkadaşlar. Peki bunu kıracak mıyız? Şimdi isterseniz biraz daha detaylı incelemeye geçerek benim ne yapacağımı, benim bu konuda neler düşündüğümü göstereyim sizlere. Aynı zamanda da başka insanların da neler düşünebileceğini göstereyim bu tablo hakkında. Hatta o analize geçmeden önce size bir tane bir şey daha göstermek istiyorum. Bu tablonun aslında birkaç tane çizim yöntemi var. Videonun başında söylemiştim sizlere. Bir de iyi senaryo var. Yani şu andan daha güzel bir senaryo var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Onu da açarsak buradan. Aynen tam buydu arkadaşlar. Aynen böyle bir çizim yöntemi daha var bu tabloda. Buna bakarsanız bu sarı çizgileri, yani Bitcoin'in 5 yıl sonraki hedefi 1 milyon dolar falan oluyor arkadaşlar. Yani çok gerçekçi bir hedef olmayabilir. Bazılarınıza göre de gerçekçi olabilir. O yüzden herkesin fikri kendine. Ama yani mavi çizgilerde kalsanız bile 5 yıl sonra aşağı yukarı 250 bin dolarlık bir hedefi var Bitcoin'in. Her neyse arkadaşlar, isterseniz şimdi asıl videoyu çekme nedenime geçelim. Videoyu çekme nedenim arkadaşlar bu grafikte gördüğüm çok önemli bir alış sinyali. Aynı zamanda da bir alım fırsatı. Şimdi bu grafikte sizlere hangi noktalarda alım yapabileceğinizi, hangi noktalarda satım yapabileceğinizi, dikkat etmeniz gereken seviyeleri hepsini göstereceğim arkadaşlar. Ama bu arada yeni bir tane sponsorumuz var arkadaşlar. Ondan da bahsetmek istiyorum. Bitget arkadaşlar. Bitget kanalımıza yeni sponsor oldu ama kendilerinin platformu gerçekten çok güzel. Hem şeffaf hem de güvenilir. Aynı zamanda da 5000 dolarlık bir bonusları sunuyorlar. Tabii bonusu alabilmek için 500 izlenme, 500 dolar yatırmanız gerekiyor siteye en azından. Kendileri gayet güvenilir bir site arkadaşlar. İsterseniz Google'dan falan da arayabilirsiniz ama yani zaten uzun zamandır ismini duyduğum bir platformdu Bitget. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Aynı zamanda bu arada burada gördüğünüz gibi guide kısmı var. Yani rehberler. Trade yapmayı bilmiyorsanız buradaki rehberleri izleyerek trade yapmayı da öğrenebilirsiniz. Oradan izlemek istemiyorsanız da benim kanalımda da arkadaşlar zaten nasıl kaldıraç işlemler yapılır, nasıl trade yapılır, neye dikkat et, trade yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler gibi videolar var. O videoları izleyerek zaten kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Yani kendi <laughs> reklamımı geçeyim arkadaşlar. Bitget'e üye olursanız benim linkimden üye olun ve 5000 dolarlık bonusun tadını çıkarın. Şimdi ilk olarak dikkatinizi çekmek istediğim nokta arkadaşlar, 20.000 dolar seviyesine, yani bir önceki boğa sezonunun en tepe noktasına yaklaştık. Hatta aramızda yaklaşık sadece %17 var. Bu muhtemelen açıkçası şu an grafikte gördüğünüz gibi mavi çizginin orası oluyor. Tam aşağı yukarı orayı denk getirebilirsiniz. Aynı zamanda çoğu kişinin size göstermediği ama burada farklı bir indikatörümüz var. Bu da 200 günlük hareket ortalaması. Bitcoin tarihinde hiç kırmadık arkadaşlar. Bu seviyenin altına düşmedik ve şu an seviyeyi kırabilecek kadar yakınlaştık diyeyim. Hatta küçük bir mum ucu da yakmıştık seviyeye kadar. Tabii oradan tekrar yukarı bir destek gördük. Grafiği yakınlaştırırsam arkadaşlar burada alım sinyallerinin deli gibi arttığını görebilirsiniz. Ne kadar koyu olursa bu mavi renk o kadar fazla alım yapın demek oluyor aslında bu indikatörde. O yüzden Ben şu an dollar cost averaging dediğimiz, yani yavaş yavaş alım yavaş yavaş satım yöntemini uygulamaya başladım bile arkadaşlar Bitget'te. Bu arada 5000 dolarla siz de uygulayabilirsiniz. Peki az önce söylediğim logaritmik grafikte bizi desteğimiz tutamazsa arkadaşlar, o seviyenin altına düşerse ne olur diye bakarsanız normal bir grafiğimizi açayım size. Gördüğünüz gibi burada bir sonraki hedefimiz 20 bin dolardan 12 bin dolar arkadaşlar. 12 bin dolar da bu sarı çizginin tam alt noktası oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben oraya kadar bir düşüş yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ama ben açıkçası bunda çok bir sakınca görmüyorum. Çünkü zaten bunu teknik analizle tahmin edebilmiştik. Burada bir ay bayrağı simgemiz var. Bunu her zaman zaten söylüyorum sizlere. Sopasını hedefi olarak çizersek, pardon çizemedim arkadaşlar, garip bir şey oldu. Nerede? Aynen. Bunu böyle aşağı doğru hareket ettirdiğimiz zaman görebilirsiniz ki arkadaşlar zaten bizim 12.000 dolarlık bir ayı bayrağı hedefimiz var. Ben de açıkçası buna hazırlıklıyım diye düşünüyorum zaten. Şu an için konuşmamız gerekirse bir de arkadaşlar, bence şu an alım yapmak için çok güzel bir yer. Zaten en dip noktada almanız gerçekten çok zor. Ama 20 bin dolar Bitcoin için 2022 yılında çok güzel bir oran, %67'ye yakın bir düşüş yaşadık zaten en yüksek noktadan. Daha önceki ayı sezonlarında da zaten %80, %85'e yakın düşüşler yaşıyorduk. Ama daha sonrasında biliyorsunuz Bitcoin artık kendini daha geliştiriyor. Daha sağlam bir finansal yatırım aracı. O yüzden o kadar düşüş beklemememiz gerekiyor olabilir. Yani %70, %75 oranında düşüş bence yeterli olur diye düşünüyorum. Yani o oranı da yaklaştık zaten. O yüzden bence bu fiyatlardan Bitcoin toplamaya başlayın. Çünkü 20 bin dolarda Bitcoin'i hayatınız boyunca son defa göreceksiniz. İleride pişman olmanızı istemem açıkçası. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda ya da Instagram'da ya da Twitter'da bana ulaşarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde de ne hatırlatacaktım? Aynen Bitget arkadaşlar. Bitget yeni sponsor. Kayıt olursanız 5000 dolarlık bonusa erişebilirsiniz. 500 dolar siteye bakiye yüklemeniz gerekiyor sadece. Onun haricinde de video izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar kanala ve videoya. Onun haricinde de bir sonraki videoda görüşürüz. Muhtemelen bugün bir video daha çekeceğim. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.